Merhabalar, Dreamweaver A S P veri tabanı işlemleriyle en son gerçekleştireceğimiz işlem veri silme işlemi. Önceki örnekte kaldığımız yerden devam edelim. Dosyayı yenileyerek yeni bir A S P V B script sayfası oluşturuyoruz. Sayfamızın ismi kayıt sil A S P olacak. Sayfayı kaydediyorum. Silme işlemini gerçekleştirmeden önce e, ilgili verinin bu sayfada görüntülenmesi e, gerekir e, ya da yanlış bir bilgiyi silmemek için e, kullanıcı bir pop-up mesajıyla uyarılması gerekir. Biz burada listeden tıkladığımızda ilgili sayfa kaydın bilgilerini ekranımıza görmek istiyoruz. O yüzden bir e, kayıt seti oluşturacağız. Artıya basıyoruz. Kayıt kümesi. Bağlantımız örnek B T. Öğrenciler tablosu. Filtremiz U R L parametresi olarak gelecek ve öğrenci numarası isminde gelecek. Test edelim. En son altı yüz altı numaralı öğrencimiz vardı. Öğrencimiz geldi. Veri tabanıyla ilgili sıkıntımız yok. Düzgün bir şekilde bağlantı çalışıyor. Şimdi kayıt sil A S P sayfasında öncelikle bir form oluşturmamız ve bir tane sil butonu eklememiz gerekiyor. Form nesnesine tıkladım. İçerisine sil isminde butonumuzu ekliyoruz. Evet. Şimdi kayıt kümesinden doğru kaydı sildiğimizi görmek için burada öğrenci numarası, okulu, bölümü gibi alanları seçebiliriz. Hatta yukarısına silinecek kayıt diye yazalım. Evet. Daha sonra ekle menüsünde veri nesneleri kayıt sil, kaydı sil davranışını ya da data sekmesinden kaydı sil davranışını ekleyerek işlemimizi tamamlayabilirsiniz.
Bağlantımız örnek kayıtı, tablomuz öğrenciler, kaydı recordset'ten seçecek, benzersiz anahtar sütunu öğrenci silmeden sonra liste A S P sayfasına yönlendirsin. Gönderecek sil de formdan gelecek. Zaten bir tane formumuz var. Evet, tamam dediğimizde silme davranışları sayfaya eklenecektir. Kaydı sil davranışları eklendi. Burada da görebiliyoruz. Bu sayfada yapacaklarımız bu kadar. Şimdi liste sayfasından ayarlamalarımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Liste sayfasında kayıt sil her kaydın önünde olması gerekir. İlgili kayda e, tıkladığımızda onun bilgisi kayıt sil sayfasında görüntülenecek. Yani bu şekilde tek bir e, bu e, bağlantı olmaz. O yüzden yinelenen bölümün içerisinde bir tane kayıt sil bağlantımız olması gerekir. Böyle seçtikten sonra sağ tıklayıp sütun ekle diyerek seçimin sol tarafına bir sütun ekleyebiliriz. Yine de grubu içerisine buraya kayıt sil yazıyoruz. Ve bu yazıyı seçtikten sonra sunucu davranışlarından artıya basarak ayrıntı sayfasına get'i işaretlememiz gerekir. Ayrıntı sayfamız şuradaki kayıt sil sayfamız. U R L parametresi öğrenci no olarak geçecek ve e, kayıt kümesindeki öğrenci no e, sütunundan gelecek bu değerler. Bu şekilde yazdığımızda ilgili kaydın öğrenci numarası U R L parametresi olarak kayıt sil sayfasına gidecektir. Tarayıcı ekranımızı yenilediğimizde evet, kayıt sil butonlarını burada görebiliyoruz. Kayıt sil bağlantılarını her kaydın önünde birer tane bağlantı var. Ve üzerine geldiğimizde e, öğrenci numarasının U R L parametresi olarak gittiğini görebiliyoruz. Son kayda bakalım. Kayıt sil altı yüz altı. Evet, öğrenci numarası altı yüz altıyı burada görebiliyorum. Bu bağlantıya tıkladığımda önce kayıt sil sayfasına yönlendirecek ve hangi kaydı silmek istediğimizi burada göreceğiz. Silinecek kayıt altı yüz altı kayıt. Sil butonuna bastığımızda kaydımız silindi. Son kayda tekrar dönüp bakalım. Evet, gördüğünüz gibi altı yüz altı numaralı öğrenci artık yok.
Hatta veri tabanından da iz-, ön izlemesine, ön izlemesine bakarsak şöyle altı yüz altı numaralı kaydın silindiğini buradan görebiliyoruz. Yukarılardan bir kayıt silelim. iki yüz ikiyi silelim mesela. Önceki kayda geri dönüyoruz. Kayıt sil iki yüz iki. Şimdi U R L parametresine baktığımızda iki yüz iki numaralı öğrenciyi kayıt sil sayfasına taşıyacak. Silinecek kayıt iki yüz iki numaralı. Sil dediğimizde iki yüz iki numaralı öğrenci artık bu veri tabanından silinmiş olacak. iki yüz bir, üç yüz üç. Access'te kontrol ettiğimizde, e, verinin silindiğini burada görebiliyoruz. Veri tabanında kayıt silme işlemleri A S P kullanarak Dreamweaver'la bu şekilde gerçekleştiriliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.